Herkese merhaba, ben Şenol. Saint Row'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Hikayeyi biraz hızlandıracağım. Ama öncelikle ability'lerden hiçbir alta vermedim. Sürekli olarak şeyden veriyorum. Arcane bölümünden Zavazingo ne varsa veriyorum elimden geldiğince. En azından şeylerden toplayabildiğim sürece. Ama topladığımız paralardan ki 175 bin oldu. Şöyle biraz bakayım dedim. İlginç şeyler de var. Mesela şunu verdim şimdi. Büyük ihtimalle bunlar bana yardım edecekmiş. İlginçtir. Yavaş, daha hızlı peşimizdekiler bizi bırakacak. Stamina increase mesela her türlü olabilecek bir şey. Levelle birlikte açılıyor bunlar yanlış bilmiyorsam. Benim <laughs> adıma savaşanların health'i yükseliyormuş 10.000. Yükselsin ha. Gelin bakayım. Paldır küldür ölecekseniz yardım etmenin ne mantığı var, değil mi? Onun dışında buradan bir şey yok. Health bölümünde Fuel. Husk now drop health. <clears throat> Aha, bunlardan health alacağım. İlginç. Health pickup'ları biraz daha çok verecek. Daha fazla miktar verecek. Daha hızlı regen olacak falan filan diye gidiyor da health'e pek gerek de yok. Resistance, Small Arm, Fire, ilginç bir şeyler olsun. İlginç bir şeyler olsun. Aha, Ammo Explosive. Vay, çift tabanca. Aslında ilginç olabilir bu ha. Neden olmasın? Sınırsız mermisi var. Dual SMG. <clears throat> Olur. Her türlü akarız. Onun dışında Super Melee Strength, Divine Strength, Increase the power of your nut punch. Melee attack. Yumruk attığım yok gibi. 9000 yalnız. Çok istiyor. Muhtemelen efsane bir şey. Wage bonus %5 fazla puan ki puanları <laughs> harcadığımız yok. Ama diğer taraftan 10.000 buna veriyorsun. Şu ana kadar vermiş olsaydım %5 bunun fazlası olacaktı. Wage point, wage bonus bu. Wage point 10 fazla olur. XP bonus olur. Yeni özellikler açılıyor. XP bonus. Hocam 21.000 istiyor. Bir dakika, aktivitelerden bir bakalım da ilk başta vermediğimiz hiçbir şey yok ki. Bu ne ya? Bunların hepsi kendi geliyor herhalde. Değil mi? Tıklıyorsun, bir şey yapamıyorsun yani, bu kadar. Hepsi bu. O zaman bonuslardan ben biraz yardırayım şuradan. Wage for cluster. Wage for XP. Gerek yok. O zaman health'e verelim. Ne yapalım? Regen'i hızlı olsun. Combat'tan çıktığında daha hızlı dolar. Aldığım zaman daha fazla verir.
Maşallah başka da bir şey yok herhalde. Arcane bölümünden de yine uçmaya veresim var. Stomp da aslında fena değil. Element Upgrade. Damage'ını arttırıyor. Upgrade the Stomp Effect Advanced Enemies and Small Vehicle. Küçük arabalara ve daha sağlam düşmanlara etkisi. Geri itiyormuş. İtmesin baba, itmesin. Increases range and stun time. Alanını genişletiyor, artı sersemletme süresini genişletiyor. Bayağı bir var. Bayağı bir var ama ben en son şuradan gidiyordum galiba. Spirit ver abi. Veremiyorsun ki zaten. Boş bakıyormuşum. Hoppa. O zaman hızlıca görevlere bakalım. Ablamız da. Haritaya değil kardeşim. Haritaya değil. Standart oraya giriyorsun da. Abi normal konuşmaları vesaireleri artık atlar mıyız? Biraz daha hızlandırmak istiyorum işi ya. Tamam da Shakespeare'le de konuşmadan da olmaz ki arkadaş. Değil mi? Ne yaptın müdür? En son bunu konuşacaktık zaten. Orada kalmıştık.
Shakespeare's tragedies moved throughout the entertainment district, eagerly awaiting their master's next command.
Bir önceki muhabbet değil değil mi bu?
You might want to swing by the Ultor building. There's someone here you need to meet.
That doesn't sound ominous.
Ha, bu görevi yapınca tanışman gereken biri var diyor.
Emboldened by the power of song, Jezebel set out to find the one man that could save her from her impending nuptials.
Bunu görmüştük zaten.
Fortunately for her, Johnny's trail of destruction wasn't too hard to follow.
Değil. Değil. Bu o değil. Tamam, pardon. Hatun gelmiş.
One night with any lover, but you have to punch a panda. Do you do it?
Ooh, good question.
Mr. Gat?
Bilmem kimi yenmek için panda yumruklaman lazım,
Who are you?
Well, I'm a...
yapar mıydın?
We're not doing that again.
<laughs> Yes.
Oh, okay. I'm Jezebel.
Bunu tekrar yapayım.
Good to know.
What are you doing?
Threatening you. You're not marrying the president.
I don't want to marry the president.
Wow, that was easier than I thought.
<laughs> Ha ya.
My dad's making me do it.
Ne yapıyorsun diyor, tehdit ediyorum.
What now?
Başkanla evlenmeyeceksin diyor. Zaten başkanla evlenmek istemiyorum diyor.
Now I'm holding you hostage.
Aa, bu kolay oldu diyor.
You don't need to do this.
Yeah, that's what hostages always say.
No, like, you really don't need to do this. I'm here to help you.
Yeah, but I already have the gun drawn, so,
<laughs> Are you kidding me?
maybe. Not sure yet, I'm kinda winging it.
Rehine olarak alacakmış. Bunu yapmana gerek yok diyor. Bütün rehineler bunu söyler.
Can you wing it without the gun?
Yeah, it's a comfort thing.
Not for me.
Hatun da yardım etmeye geldim zaten diyor.
What do you want?
Ama diyor silahımı çektim bir kere.
For you to put the gun down.
Get used to disappointment.
You sound like my father.
What?
He's always telling me that life is about misery, not happiness.
Aha. Babam gibi konuşuyorsun deyince what?
That dreams only exist to make people forget about their own mediocrity.
Lütfen şarkı söyleme Allah aşkına. Hayır.
Man, that's depressing.
Being the devil's daughter sucks.
What do you want?
Şeytanın kızı hani.
I want to punch my dad in the face.
<laughs> Babamı yumruk atmak istiyorum.
We're gonna get along just fine.
Of course, Jezebel was speaking metaphorically, but Johnny didn't notice.
Siz evlenin.
Jezebel was eager to help Johnny in any way she could, and vowed to find a way to sneak him into the palace.
Yardım etmek için elinden geleni yapacaktı vesaire vesaire.
Johnny frowned at the seemingly arbitrary amount of time required for Jezebel to find a way to sneak him in.
Hikaye tarzında anlatıyor.
But he accepted the fact that without traditional missions, this was the best way to further the story.
Okey. Yani şimdi ne yapıyoruz? Tamam, görev verir.
All right, Jezebel went back home. She's gonna let us know when she can sneak you in. In the meantime, let's... Wait, someone's... Hey! Get your hands off me, you fucking troglodyte!
We have your friends, mortal, and they will ride until their screams no longer please us.
Aha, ne oldu lan?
Hey, remember your corporate abduction training.
Allah Allah. Çığlıkları bizi artık tatmin etmediği zaman bırakırım diyor. Seni lanet olası. Get in the armor vehicle mı? Okey. Ama anasını ağlattım ben bunu. Ya arkadaş bir durun. Ah!
It's really liberating.
Bir saniye. Binemiyorum. Bindim ama yetmedi değil mi? Return to Dane. Lan ben bu armor arabayı patlatacaktım ya. Shift atışı diyor. Çok ilginç. Sağ tuş hiçbir şey yapmıyor. Oraya nasıl ineceğim? Aradan dereden. Direkt uçsam buradan nasıl olur? Orada bir yön tuşu vardı ama. Arrivederci. Allah. Olur olur, bence olur böyle ya. Gayet olası bir durum. Uçuyorum ben abi aşağıya.
I'm no good to you dead, Kinzie, remember that?
Uh oh.
I know, I know.
Ufak bir sıkıntı oldu.
Is that all you've got?
Çarpalım. Kalk hadi kalk.
I owe you a raise.
Zırhlı arabaya falan kimin ihtiyacı var arkadaş?
You don't pay me.
Even better.
Ya o kadar düştüm düştüm. Ha, fazla da lam diyecektim ya. Lav yok yani. Ya sen insene aşağıya.
Oraya kadar çarpmıyor ki. Ne halim varsa gör. Ben gittim. Uh oh.
Oh, Lightning. Is there nothing you can't do?
<laughs> Lightning yapamayacağın hiçbir şey yok mu?
Let's see what these things can do.
Tamam. Tata. Allah. Kaçarım. Aha kaçabiliyorlar harbiden.
You imperialist dogs will never break me.
Hoppa.
That's probably because they have no experience in enhanced interrogation.
O neydi lan?
Now, if I were doing it...
Alo.
God can't hear you.
Bu sefer de bu şeyi almış.
I'm starting to understand why the boss hates science so much.
Nasıl bir balyozum var belli değil.
First the imps, then this.
Tek tek bunları kurtarıyorum.
Oh, it's been a fortnight of indignity.
I know how you feel.
<laughs>
I had to wear a poodle skirt once.
Cheers. Tek tek bunları kurtarıyoruz ha. Sıradaki. Yok mu sıradaki? Bizim CEO'yu kurtardık bir de Blackbeard. Allah Shakespeare. Ya hadi gidelim.
Yeah!
Yeah. Önünde şey oluşmaya başladı bak. Fazla kanat çırpınca. Hızı yüksek olunca demek ki ses duvarını aşıyoruz. Yetişemiyor. Önünde o ses duvarı zavazingosu varken herhalde yetişemiyor. Roket attılar ya, ses ondan geliyordu. Roket mi denir artık ne denir bilmiyorum. Merhaba. Hop.
Enter a young maiden, loyal and true, eager to save the bard.
Ben geldim.
Is she motivated by friendship, by pragmatism?
Oo bunlar yukarıda. Oba. Çarptı o bana.
Who is to say what our heroine is thinking?
Hocam o zaman çift silah.
Wow.
Şöyle çift olsun. Ne yapıyor bu bana ya?
I'm getting the hang of this murder thing.
<laughs> Bu öldürme işini iyice becermeye başladım.
You're nothing but my
Kim o ya? Sen misin 2 saattir bana sıkan? Allah canını almıyor. Ne yaptın Shakespeare? Senin monitör şirkette.
His pallor returning to his cheeks, the bard inquires how he can show his thanks. Kinsey Kensington.
I want in your spy ring.
The bard looks at his new protege, a wicked smile stretching across his lips as he thinks of the possibilities.
Çift tabanca şekil gözüküyor. Mermi yeter mi? Usta yeter.
A new tragedy is in the making. And scene!
Swap Ultra LMG. Ne? Kim? Kaç? Allah'ım ya. Rescue Team. Ya git buradan.
I'm good.
Bayağı eziyorsun ya. Bayağı bayağı. Normal vurmayla falan olacak iş değil bu. Hoppa. Niye hala diğer göreve geçmedin kardeşim? Sıra ikizlerde.
When my sister and I are free, you are... Ah!
Let go of her!
Ablacığım sakin ol be.
Kinsey! Help me, please!
Viola!
Aldım aldım aldım. Kaç tanesiniz be kardeşim? Ama en azından yere yakınlar.
I'm getting the hang of this murder.
İyi tarafından bakalım. Ya abicim çekilsenize. Şunlardan bir help melp bir şeyler alalım ya. Kaldı mı? Aa, yardım ediyorlar bana harbiden. Süresi var mı bunun ya? İkiz iki tane bir de. Aa yo yardım. Ha, eden de var, kaçan da var. Ablacığım sen shittir.
Thank you, Kinsey. We're like sisters now.
Yes.
Ne yapıyorsunuz ya?
I knew you'd save me.
Who else is going to teach me strength?
Ha, büyük ihtimalle ben bunları da çarpıyorum. Arkadaş arkadaş dinlemeyip. Ya hocam ciddi misin sen ya? Bu kadar ölümden sonra. Tek başına çarpıyor beni. Oldu. Abi. Vlad. Hoy. Yiha. 1200 metrede. Şuu. Ha, köşeleri hızlı dönme vardı lan. Bunu alacaktım bak. Hoş, buna da alıştık bir kere. Ya şimdi biraz diyeceğim sönük mü her yer? Hani böyle etrafa bakacak. Cehennem yani değil mi? <laughs> Mantıklı sönük olması. Uh-oh. Hadi. Hadi.
The wipers on the bus. Go. Swish, swish, swish.
Sakin ol kardeşim.
Swish, swish, swish. Swish, swish, swish.
Lan sal beni.
That's evil.
I will present Satan.
Başka türlü zor gibi gözüküyor.
Anyone else want to play?
Tamamdır. Q ile aslında shieldlerini yok edip ondan sonra saldırmak lazım ya. Şöyle.
God can't hear you.
Şu taktik vermişti bize.
Ya çok hard mod olmadın lan.
Thank you, Miss Kensington.
Allah ne verdiyse bam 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 yani.
I am in your debt.
I am in your blood. Yes, yes, yes. Son bir tane kaldı. Onun full kurtarma takımı. Akut. Hatun versiyonu. FBI. Şimdi kim kaldı ki ya? Hepsini kurtardık galiba. Ama 4 bölü 5 dedi. Vallahi emin değilim de başka bir görev atladım ya. 4 bölü 5 diyordu çünkü oradan bir şaşırdım.
I'd be more attracted to sweaty haired men.
Blast tutorial mı?
All right, Dane's letting us use his old tour training room to test out his Stone Blast power.
Bunu mu yapmamışız? Ana görev içinde gösteriyor.
So go ahead and blast these demons to turn them to stone. After they're petrified, you can use your pistol to shatter them.
Ulan böyle bir özelliğimiz mi varmış bizim? Buraya girmediğimiz için yokmuş tabii ki. Değil mi?
This is really liberating.
Nice! Stone Blast is especially useful on flying demons like this one.
Oha. Oğlum bayağı düz atıyor. Öldü mü?
All right, now let's see you drop a few more.
Olur. Ha, peş peşe at. Ama gayet güzel özellik. Var mı başka? Yok.
A blast will also take down the shield of a Dark Inciter, leaving it vulnerable to gunfire.
Özelliği gözden kaçırmışız.
Take this Dark Inciter. I think you've got the gist of it. All right, let's go.
<laughs> Bunun shield'ini de indiriyor. Güzelmiş. Let's go. Take a break. Bu ne abi? Ana görev olarak şu an bunlar var da take a break. Nereyi istiyorsun tam olarak? Search slums for a relaxing spot. Search slum. Şu an olduğumuz yerden bahsediyor sanki. Slum neresi hocam? Minimap'te gösteriyor da.
Let's see what these things can do.
Şeyde görmüyorum ya. Ekranımda görmüyorum. Gidelim bakalım minimap'te gösterdiği yere. Slums dediği burası mı? Kendime ev mi bakacağım ben şimdi buradan? Merhaba.
A Damned Soul's Orientation Guide, Chapter 5.
Baya baya burada ev bak diyor kendine.
On Hoarding Sins. Some of the more frugal of the damned take all their worldly
Muhtemelen çatıdan bahsediyor ama. Hadi canım.
Ooh, comfy.
<laughs> Televizyon gördüm, koltuk gördüm çatıda dedim bu ne, ben de ev arıyorum. Kapılara falan bakıyorum. Ne bileyim. Bu mudur? Grat. 1 bölü 7 mi? Weapon Armchair. Allah canını almaya şeyde gördüğümüz bu mu? Onun dışında Return the Twins var. Return the Vlad var. Şu an bunu şettirebiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Buyurun abi.
O bayağı silah. Kaçtı o? 7 değil mi? 8. Bu ne? 9. 0. 1. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 6. 6. Yiha! Mermi de 15.000 tane nedir ya? <laughs> Olur. Patron benim. Oo, mekanı şekil abinin yanınıza. Harbiden Vlad'ın mekan bayağı şekil.
I demand retribution for the violation of my home.
Retribution istiyorsun. Retribution. Tamam abi.
Scour the slums for those responsible.
Hemen hallediyoruz.
I'll see Satan writhe on a pike.
Eminim bir mızrağı oturtursun şeytanı zaten. Bu mudur? Torment Fraud Start. Olur.
Let's see what these things can do.
Bu tarafa pek gelmedim abi. Haritanın bu kısmı. Baksana.
This is becoming a habit.
Aman be. Bir salın. Çok var buraya dediğim gibi gelmediğim için kırmadım da onları. Ata ata bir hal oldu. Hop. Hocam sal beni. Hadi canım hadi.
Dante said that the deepest circle of hell is reserved for betrayers, and as such it should come as no surprise that Troy Bradshaw found himself in the depths of hell.
Ya. Right mouse. Sol tuş. Eziyet çektiriyoruz.
However, in the case of Mr. Bradshaw, Legal Lee was confident that he could find a way to game the system.
Lan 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 buna buna giderdi. Bir şuna bir şuna. Olmadı ki.
After all, Troy betrayed the Saints because of his obligations to the Stillwater PD.
Geliyor geliyor. Gelişine. Kondur abi bir tane.
And later, Troy turned his back on his fellow policemen because of a sense of obligation he had to the Saints. He was a man conflicted, and while the road to hell is paved with good intentions, ultimately, even in perdition, it would be cruel to punish a man for eternity for doing what they sincerely believed to be the right thing.
Fraud distance record. Ding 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 ding. <laughs> Kafasının üstüne çakıyorum. Fire bonus. Yananlara doğru gitmek iyiymiş. Hocam düzgün şey ettirsene ya. 168 bin. Taksi. Oba. Taksi. Oba. <laughs> Bu ne oğlum? Yeah. İyice Allah burada var ya. Şey gibi sekeriz ya. Dop gibi sekeriz. Çık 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 çık. Ha gayret.
Hadi be, arkadan bir tane daha olsaydı. Aman farlarınızı yakmayın, görmeyelim biz. 292 bin. Son rötuş bitti hatta, rötuşu mu kaldı oğlum? <laughs> O ne oğlum, yeter lan. Kenara mı çekelim? Çektim abi, tamam. Ada bronz bu. Çekme. Çekme. Sabaha kadar vururum ben bunları, ne olacak? Al 100 bin daha geldi bile. Direkt arabaların üzerine doğru mouse tuşu sağ sol sağ sol. Al silver. 1.2. Ah, neyse. Şu ana kadar yaptım. Oğlum kalk. Allah Allah. Araba ver. Araba ver. 18 bin ne ya? İlginç. Gold. Olmasa olmaz. İlla gold olacak. Hoş bir tanesini es geçmiştim değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Bilmiyorum. Kayıtta mıydı? Bir tanesini dedim. Yeter silver yeter. İyi misin kardeşim? Burada iyi misin diye sorsan döverler adamı. Cehennemdesin lan. İyi misin? He, iyiyim. Head to head blazing start. Şeytan seni benimle değiştirebileceğini mi sandı? Yorumu da buydu herifin. Hadi buyur. 1, 1, 10, 1, 25. Hayırlısı.
Doing just fine. This isn't so tough.
Tabii canım. Yuhu.
Made it.
Made it.
Woo!
Uh-oh. Ablacığım niye böyle yerlere sokuyorsun bizi?
This isn't so tough. Arrived.
Yukarıdan uçsak olmuyor mu?
Made it. The only way to travel.
Daha hızlanmak istemiyorum ama. Ha, kanadım bitti zaten. Kanatlarım bitti.
Arrived. The only way to travel.
Hadi buyur. Aha.
Yeah! Made it.
Hoba. Oyt.
The only way to travel.
Uuu. Bir dakika mı? Lan yarı süresinde yaptım oğlum. Nasıl götlerinden uydurmuşlar. Hiçbir yere dokunmayınca 34 saniye ki muhtemelen 30'a kadar da çekerse onu yardırsan. Hani köşeleri ezberledikten sonra birkaç saniye daha kâr edebiliyorsun. Allah için hiçbir yerde çarpmadım. Fena değildi.
İşte onun için köşe dönüş hızlandırma muhabbeti almadım galiba. Alırsam işler karışabilir diye düşünüyorum. %15 bonusla ulan be. XP bonusuyla dedim belki patlatır da olmadı. O kadar para verdim o XP bonusuna. Vay. Yine bir Vlad, Marshalling Ground, Pleasure Rush, Survival falan. Return the Twins var. Bakalım ne durumdaymışız. Hemen gösteriyorum. Hop. En son %48'e kadar gelmiştik. Ne? %54 dalga geçiyorsun. Yok, %40'tan bırakmıştık biz ya. Biraz az ilerlettik sanki bu bölüm. Anlamadım yüzde olarak. Neyse, ben bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.